Efendim, Sahipsiz Dev benim bir deneme kitabım diyelim. Bir kişi, o sahipsiz dev vatandaş. O kişi, o vatandaş, aramızda yaşayan o vatandaş, yaşamındaki bahtsızlıklarının sonucunda, yaşam zorlukları içerisinde öteki insanların ona tutumları, onu oradan oraya nasıl futbol topu gibi oynamaları ve hepsi de bizim bildiğimiz, tanık olduğumuz olayların çeşitli bölümlerde, hastanelerde, karakollarda ya da işte herhangi bir politik alanda, diğer okullarda bir toplumun değişik kesimlerinden kesitler alarak bir mozaiktir efendim. Sonunda o mozaik o insanda gelip düğümleniyor ve o insanın bir reaksiyonu oluyor. Ona kadar küçücük bir gecede okuyacağınız inandığımız, okuduğumuz zaman da yani bunları biz biliyoruz ama bu kadarını bilmiyorduk diyeceğiniz bir kitapçığımı sizlere takdim ediyorum.